Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Bugün sizlerle efootboll oynuyoruz arkadaşlar. Efootboll bilenler bilir. Kadrom birazcık kötü arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kadrom kötü olduğu için tabii bir şey olmaz. Hemen arkadaşlar şimdi maça geçelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi neye girsek acaba bilmiyorum. Şimdi buna mı girsek? Tamam, hadi buna girelim. Başlangıç. Evet. Arkadaşlar siz de burada beklerken kanalıma like ve abone atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve maçımız başlıyor. Ve maçımız başlıyor arkadaşlar.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Şu an kol girişi çıktı. Onu da izlemeyi unutmayın. Bu bir Roblox'ta. Şimdi ver Casemiro ara pasını verdi. Kylian Mbappe. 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 Plase ve ilk dakikadan gol. Asu. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Hemen arkadaşlar golü izleyelim. Ve gol Aso.
The goal scorer for Fenerbahce after 3 minutes is number 18, Kylian Mbappe.
Basit arkadaşlar, zor değil. Kylian Mbappe ikinci dakikada direkt golü gol Aso yapıştırdı.
Kylian Mbappe.
Messi. Messi ara pasını verdi. Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Yine gol. Yine gol Lasso. Bakın şu mükemmele bakın. Mbappe.
The goal scorer for Fenerbahce after 6 minutes is number 18, Kylian Mbappe.
Çok güzel gol attım arkadaş, atıyoruz. Çok kötü oynuyor. Hop alamadı Kylian Mbappe. Casemiro alır bak.
Kylian Mbappe.
Casemiro alamadı adı. Bu sefer hiç alamaz. Aldı mı?
Kylian Mbappe.
Hatta açacağım. Evet arkadaşlar. Sıçı tacı kullanıyor. Marco Junior. Marco Junior aldı Mazraoui. Mazraoui verdi Musiala. Musiala. Musiala Kylian Mbappe. Kylian Mbappe Prensesi Klas. Ama çok kötü oldu. Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe. Başlattı Sasaki. Şaşaki. Şaşaki. Kawamura. Brozovic. Brozovic'le şut denemesi. Ay, son anda kurtardı ya. Arkadaşlar Neymar'la mükemmel pres atacağım. Oradan. Kim kullanıyor tacı? Neymar kullanıyormuş. Gelsin kanka. Hop. Ver Neymar arkadaşlar, buradan değil mi ki? Girmez, imkansız. İmkansız. Ya uzaktan vurmayı çok seviyorum. Ondan dolayı uzaktan vuruyorum. Genellikle uzaktan vuracağım. Yani genellikle. Hop Kylian Mbappe. Onlar da, onlar da, onlar da. Net onlar da bak dedim. Mistusa. Mistusa. Hadi. Brozovic aldı topu. Brozovic. Böyle keselim arkadaşlar. Böyle bir şut mu olur ya? Çok kötü vurduk arkadaşlar ya. Ah. Hop aldı Casemiro. Verdi Brozovic. Brozovic ara pasını verdi. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Ah, yapamadım çalımı. Çalım denedim. Gol giriyordu. Hop. Mbappe alırsın o topu. Mbappe alamadı Mbappe. Messi aldı topu. Kylian Mbappe. Nerelerdesin ya? Brozovic. Brozovic alamadı topu. Casemiro hadi. Brozovic sen hiç alamaz. Ha bak bu olur ne çok güzel oluyor çünkü. Hop. Brozovic alamadı. Foul ne foul be. Kawamura. Hadi be. Ha, vuracakmış sanki. Ha, pas. Pas verecek. Başka bir şey yapamıyorlar. Orta açtı ya da pas verdi. Mbappe aldı topu. Mbappe şut denemesi. Mbappe. Gidiyordu. Kaleci Osaka dikti. Hop aldı Brozovic. Brozovic. Arkadaşlar kaleci çalım. Ay plase deneyim. Sonrakini kaleci çalımlayarak derken girmedi. Sonrakini Kylian Mbappe kaleci çalımlayarak gideceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kylian Mbappe. Al topu hadi. Kylian Mbappe aldı topu. Mbappe. Mbappe. Yap çalımını Mbappe. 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 Golazo. Sakin ol hareketinde yaptı. Kylian Mbappe. Golcümüz Kylian Mbappe. Devam ediyoruz arkadaşlar. Mbappe aldı topu, alamadı topu Mbappe. Messi. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe yaptı çalımını. Kylian Mbappe vurursun oradan. Kaleci parmaklarıyla dokundu. Şimdi Neymar'la mükemmel plase. Neymar. Neymar duran topları kullanan Neymar. Gel Neymar. Sen kötü vuruşu. Ver. Ver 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 ver. Brozovic. Ver Neymar'a. Hoppa Neymar. Durma Neymar. Zuppa Neymar. Hop presse gol. Ve gol. Aso Neymar, Neymar. Gördünüz mü golü arkadaşlar? Neymar yaptı şık hareketini. Neymar yapıştırdı plasesini ve golazo. Arkadaşlar ben zaten böyle gollerde her zaman gol giriyor.
The goal scorer for Fenerbahce after 45 minutes is number 9, Neymar.
4-0. Kylian Mbappe. Mbappe kaleci parmaklarıyla dokundu. Yine korner. Yine atayım. Atacağım.
There will be 3 minutes added time.
Sonra orta mı denesem ya? Yok ya, orta denemiyorum. Sonra orta deneyeceğim. Allah, Messi geldi. Messi değil arkadaşlar. Neymar. Heh, gel. Neymar güzel pres atar. Ekran değişti, kısa köşe vuruşu var abi, hemen pası. Hemen hemen birazcık bekle, offside olmasın. Neymar'a ver yine. Neymar şık hareketini yap. Neymar yapıştıran bu sefer çok kötü oldum ya. Ve ilk yarı bitiyor. 4-0. İlk yarı bitiyor ve ikinci yarı başladı arkadaşlar. Araki. Aa, Kylian Mbappe alamadı topu. Messi. Messi yine alamadı. Liko hadi alırsın o topu. Liko aldı topu. Liko verdi. Musiala, Lionel Messi yap çalımını ya, yapmadı ya. Geri çalım yapmıyor bunlar. Bozuk çıktı. Kylian Mbappe, arabanın yüzü kırıldı. <laughs> Evet arkadaşlar. Neymar. Neymar buradan atar. Neymar. Atıyordu ya. Bu nasıl şans arkadaşlar?
Olmaz ki böyle şans. Yine atayım mı? Bakayım. Ha, bu sefer orta deneyeyim. Rafa gol ortasını açtı. Brozovic gol! Brozovic gol attı. Tan tan tan. Tun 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 tan tun ve gol aso, gol aso, gol. 5-0. Sanfere Hiroshima aldı. Kylian Mbappe alamadı topu. Hop hop alamadı. Rafa Guerrero, ne Mazraoui. Mazraoui verdi Kylian Mbappe. Kylian Mbappe vurdu. Kaleci Osaka kurtardı. Osaka nasıl kurtarıyor derken Brozovic aldı topu ama. Brozovic aldı topu bak.
The attendance for this match was 72,306.
Brozovic her zaman böyle yapıyor. Bunu sileceğim takımdan artık. Serbest bırakacağım, nereye giderse gitsin. Hadi be senden Nakano. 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 Brozovic verdi pasını. Kylian Mbappe. Mbappe. Musiala. Oo, çok kötü vurdu. Evet arkadaşlar aldı. Mazraoui dışarıda. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. 66. dakikadayız. Hop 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 hop. Ve vurdu plasesine. Oh! Hayır, hayır. Direkten döndü ya. Neymar dışarıda. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sesim kısıldı. O yüzden birazcık bağırıyorum. <clears throat> Bu Neymar'a bağırıyorum arkadaşlar. Çok az kaldı. Hop, iki Mbappe. Yine direkt. Bu direkler bir yedi ya. Bruce hop yaptı. Hop yaptı. Ve bu sefer vurdu. Kaleci kurtardı. 77. dakikadayız arkadaşlar. 90 dakikada bitiyor. Çok az kaldı. Evet arkadaşlar. Şöyle verdi pasını. Mbappe hop alamadı topu Mbappe. Ne yaptın Mbappe? 80 dakikadayız arkadaşlar. Şu aldı topu, Messi alamadı be. Hadi sen al Liko. Liko aldı topu. Neymar. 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 Musiala. Messi. Messi. Kylian Mbappe. Mbappe. Gol!
Mbappe! Golü yapıştırdı Mbappe. Orta sahadan Mbappe. Gördüğünüz gibi Mbappe gol attı. Mbappe, Mbappe. Hop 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 hop. Arkadaşlar zaman önce canım istedi. 87 dakikadayız. Bitiyor arkadaşlar şimdi. Messi, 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 Messi.
There will be 3 minutes added time.
Messi. Evet arkadaşlar. Hop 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 hop. Tamam. Bitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Başka bir video için like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.